Merhaba, ben Mahmut Demir. Mardin Fen Lisesi'nde onuncu sınıf öğrencisiyim. Bu sene Teknofest'e katılacak olan Marfenli Gençlik iki takımının kaptanıyım. Projemizi tanıtmaya geçelim. Türkiye'de elektriğin kilowatt saat fiyatı bir virgül otuz yedi T L'dir. Bir şeylere güç sağlamak için pilleri kullandığımızda ise kilowatt fiyatı dört bin beş bin T L arasındadır. Dünyanın en pahalı şebekesinde bile bunun binde biri kadardır. iki binlerde M I T'de çalışan bir grup kuramsal fizikçi de gücü bir yerden bir yere taşıma kavramını ortaya atmışlardı. altmış wattlık bir lambayı iki metre öteden yüzde elli verimle çalıştırmayı başarmışlardı. Bu da rezonansla enerji aktarımı kavramını ortaya atıyor. Yalnız bu verimliliğin pil ile aynı işi görmekten bin kat kadar daha verimli olduğunu göz ardı etmemek gerekir. Bu rezonans olgusu keşfi deha ödülü de denilen MacArthur Burs Ödülünü kazanmalarına vesile olmuştu. Standart bir transformatörün içinde de birbirine çok yakın duran iki adet bobin vardır. Bu bobinler manyetik olarak kablosuz bir şekilde birbirlerine güç aktarırlar. Bu yeni teknoloji ile bu bobinleri bir transformatörünkinden daha uzak mesafelere ayırabiliriz. Kapasitöre bağlı bir bobin düşünürsek ve bu bobin çınlamaya başlarsa değişmeli akım frekansına sahip yüksek frekanslı bir vurum oluşur. Başka bir aygıtı da kaynağa yeterince yaklaştırırsak o aygıt da aynı bu tınlama frekansında çalışır. Yani bu ikisini güçlü bir şekilde eşlemiş oluruz. Böylece bir şeylere manyetik olarak güç aktarabiliriz. Bu yapacağımız elektriği manyetik alana çevirip tekrar elektrik alana çevirip bunu kullanmak.
Ben Damla Nur Yıldız, Mardin Fen Lisesi'nde onuncu sınıf öğrencisiyim. Benim değineceğim diğer bir konu ise bu yöntemin ne kadar güvenli olduğu. Öncelikle bu yöntemde ışıma teknolojisi yok. Manyetik elektrik alan da uygulanmıyor. Yalnızca manyetik alan kullanılıyor. Elektrik alan aygıtın içinde veya kaynağın içinde yer alıyor ve aslında uygulanan manyetik alan da temelde dünyanın uyguladığı manyetik alan kadar bir kuvvete sahip. Ve ayrıca bu teknoloji kablosuz elektrikli araçların kablosuz şarj edilmesinde veya tıbbi implant cihazlarında da kullanılabilir.